Güzel değil ya.
Arkadaşlar şimdi iyi hareket ettik.
Evet.
Çıktık biz Palamutbükü'nden. Neyse. Yani Palamutbükü'nü çok önermiyorum. Bilmiyorum, izdihamı kalabalığı sevenler gelsin de. Yok, ben ehli keyif insanım. Keyifle yaşamak istiyorum. Tatilimi, her şeyimi. Şimdi biz Knidos'a gidiyoruz. Antik kent varmış burada. Onu bir gezeceğiz. Oradan da bir Muğla'nın en uç noktasında deniz feneri varmış. İsmini şu an hatırlayamadım.
Deve boynu.
Deve boynu.
Deve Boynu.
Evet.
Deve Boynu. Ona bakacağız. Oradan güneşin batışını izleyeceğiz. Akdeniz'le Ege'nin birleştiği, ayrıldığı noktayı, iki denizin bir arada olduğu yeri göreceğiz inşallah. Güneşin en güzel battığı noktaymış sanırım. Muğla içindir bu, dünya için değildir yani anneciğim.
Tabii canım.
Öyle demişler. Güneşin en güzel battığı yer. Bakacağız, güneşin batışını izleyeceğiz hep birlikte. Ondan sonra da döneceğiz evimize. Yanımıza atıştırmalıklarımızı aldık. Acıkan yiyecek. Sonra eve dönünce de geç de olsa mangalı yakacağız, yemek yiyeceğiz. İnşallah. Hadi bakalım şimdi antik kentte görüşeceğiz tekrar. Yolcu gene karşılaştık.
Evet.
<laughs> Mola vermiş misin? Burada onu görünce durdum. Bizden öndeydi. Ay çok güzel görüntüler ya Rabbim.
Söndü. Alo. Şimdi söndü.
Şurası neresi bilen var mı?
Türkiye'nin Muğla Datça'sının.
Datça olur mu? Datça mı hala?
Datça'da bekliyoruz. Datça'dayız.
Datça'dayız ama bu kadar mı büyük kimse tanımıyor. Ay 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 ay. Rüzgar bizi alacak götürecek.
İkili çıktı.
<laughs> Doğa. Böyle artık <laughs>
Basınca ayağının altında gaz var. Bak benim ayağımın altında gaz yok. Ben basınca gidiyor duruyor araba.
dağlardan geçtik hep. Hep dağlar. Şey bu gideceğimiz yer aşağı doğru mu acaba anneciğim?
Bu araba geldi ya.
Ha, biz yukarı gideceğiz. Yokuş aşağı. Ha. İyi iyi.
Biz karşı kesime
Ha, sanırım orada bir yol var. Biz bak arabalar gidiyor, oradan ineceğiz sahile. Değil mi?
Sahile o yoldan devam edeceğiz. Sahile yanaşır mıyız bilmiyorum.
Evet.
Kayalım, kayalım, kayalım.
Güzel görüntüler. Ben de dahil olmak istedim. Çok güzel ya Rabbim.
Burada da var Ağustos böcekleri.
Ben şimdi devam ediyorum.
Biz Ağustos böceklerinin memleketine gelmişiz sanırım.
Evet evet, onlar burada başlamış belli yani.
<laughs> Koloni kurmuşlar.
Burada doğmuşlar.
Her yer zeytin ağacı, badem ağacı.
Ben şimdi yavaştan çıkayım ki aynı anda varalım. <laughs> Ben molam verdim zaten burada 5-10 dakika.
Öyle mi?
Aha.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Dikkatli ol.
Tamam. Siz de.
Görüşürüz. O bisikletiyle gidiyor, biz arabayla.
Hadi bay bay.
Arabanın sesi geliyor ama kendisi yok. Öyle gidecek. <laughs> Annem. Yakışıklı oğlum. Sporcu oğlum benim. Arkadaşlar biz Knidos mu? Knidos'a geldik. Knidos yazılı okunmuş Knidos. Geldik burada böyle bir koy mu dedim ona. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakar mısınız şu Datça'nın güzelliklerine? Çok hoş. Şöyle. Bayram sebebiyle ücretsizmiş girişler. Şöyle. Şu karşıya çekeyim. Oo, telefon elimden gidecek. Şu suyun berraklığını buradan görebiliyor musunuz? Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle, burası da koyu herhalde onun limanı.
Evet, buraya gitmeye geldim.
Knidos. Knidos. Ve burası tiyatrosu. <laughs> Oo! Ohoho! Allah! Çok güzel.
Günü çekeyim.
Ay çok güzel bir rüzgar.
Seni çok yorduk ama oğlum.
<laughs> Şöyle şimdi gezeceğiz biz buraları arkadaşlar.
Seni biliyorum çok yorduk. Yok ben yormadım. Ben burada yoruluyorum.
Tiyatrosu.
Gece gece geldik de.
Şu karşıdaki fener sanırım. Görüyor musunuz? Şöyle parmağımın olduğu yer.
Yaklaşık.
Oraya yürüyeceğiz. Nasıl çıkacağız oraya bilmiyorum. Ayrıca mı gideceğiz? Buradan mı devam edeceğiz? Ha, sandalyelerimizi de alacağız o kolumuza da.
Haydi bakalım. Şu tiyatrosunu inceleyelim. <laughs>
Ya 50 yıl olmamış.
Kaç yılında yapılmış bu?
Kontrol edeyim mi internet?
Ben söylemişti ablam da unuttum ben. Yüzyıllar evvel, asırlar önce, asırlar önce insanlar ta bu uca gelmişler ve
Hı.
bunu inşa etmişler ya. Çok güzel. Görüyor musunuz? Evet, tiyatroya geldik. Maalesef bayram için ücretsiz dedik ama burada giriş kapısı varmış bir tane daha. Oradan aldılar giriş ücreti. 25 lira giriş. Çok hoş. Evet. 5000 kişilikmiş bu. <laughs> Knidos'un en büyük kilisesiymiş. Böyle yeni kazılarak çıkarılmaya başlanmış. Şöyle daha yeni kazıları devam ediyormuş. Yalnız o kadar yüksek ki. Burada böyle taşlar var ama sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Bunlar da bir yere yerleştirilecektir. Böyle çıkarmışlar. Buradan tırmandık, tırmandık, tırmandık. Çok yüksekteyiz. Az sonra size başka güzel yerler göstereceğim. Şimdi buradan küçük bir tepe açtıktan sonra bu tarafa geldik. Manzara yani o biçim, o biçim. Harika. Muhteşem. Ay bakar mısın dalga nasıl vuruyor kayalara. Çok güzel. Kalenin şeyleri var orada. Evet anneciğim. Oo. Oo. Şimdi
Aa, Selçuk Üniversitesi.
Selçuk Üniversitesi yapmış çalışmayı. Gezi güzergahı. Şimdi Apollon Tapınağı varmış burada.
Ne yapayım? Açılmadı zaten internet çekmiyor.
Şuraya gelmek üzereyiz. <clears throat> Giriş olarak. Şimdi şurada olacağız. Görüntüsü böyle olduğunu düşünüyorlarmış. Şurası o da. Şimdi oradan geçeceğiz. Burası da ne dediniz? Ticaret Liman Caddesi. Oo, aşağı doğru iniş çok güzel, zevkli olacak biz. Diğer taraftan tersten girdik. Gidelim bakalım.
Tabii.
Bunlar ne acaba? Giderleri falan mı acaba hani?
Olabilir. Kanalizasyon olabilir. Bana da öyle gibi geldi.
Evet.
Beyaz olanlar yeni gibi geliyor. Alt tarafları da var.
Evet.
Onlar kaldırıldı. Çünkü bunun bir sürü örneği var ya.
Hadi sütunların arasından geçelim. <laughs> Girişin sütunlarından geçtik. Şöyle. Yeniler ve eskiler var sanırım. Yeniler de koymuşlar. Ve Apollon Tapınağı'nın girişinden geçtik arkadaşlar. <laughs> Anneciğim, burası çok güzel fotoğraf çekilme yeri.
Benim fotoğrafımı çeker misin?
Şuradan şöyle.
Ben Medusa'ya da.
Evet arkadaşlar. Burası Apollon Tapınağı'nın manzarası. Romalılar ağızlarının tadını, keyiflerini iyi biliyorlarmış. Güzel manzaralı yerleri mekan etmişler kendilerine. Tapınak şöyle. Şöyle. Doğru. Şöyle. Az önce geçtiğimiz giriş kapısı da orası. Gördüğünüz gibi. Oh, rüzgar. Buraya bank koymuşlar kenara seyretmek için. Aman Allah'ım. Şurada kayalıklar. Kayalıklarda gezen çocuklar, gençler var. Şöyle. Burası da liman çeşmesiymiş. Şöyle dibinden. Liman Caddesi bu. İndik tepeden aşağı. İndik böyle.
Herhalde şu. Siz duruyorsunuz değil mi?
İstiyorsanız ilerleyin.
İsterseniz
Siz hafif ilerleyin siz.
İskeleye doğru.
Aynı işte.
Yani gördüğüm şey.
Artık şöyle karşıdan da size göstereyim. Knidos'u. Şu karşısı, yukarısı Apollon Tapınağı'ydı, oradaydık. Şöyle, şöyle caddeden indik, çeşme orada. Şimdi kalenin surları burada. Böyle bu tarafa geçtik artık. Biz eşimle <laughs> Fener'e doğru gidiyoruz. Çocuklar da gittiler sandalyelerimizi almaya. Şimdi artık tabana kuvvet yürüyeceğiz. Dağın tepesine doğru yavaş yavaş dinlene dinlene gideceğiz ve güneşin batışını izleyeceğiz. <laughs> Seni çok iyi. <laughs> Anı kalsın sende de. <laughs>
Evet, anı kalacak zaten. Biz de kalmayalım burada da.
Yok, kalmayız. Yavaş yavaş gideceğiz.
Nasıl yürüyüş yapınca ben yürüyüşü hepsini yaptım. Bir daha yürüyüş istemez.
Peşin yap. Sen böyle gel. Böyle. Yürüyüşümü peşin yaptım dersin. Şey gittim. Biraz olayım. Der misin? Yok. Şunun güzelliği ya. Şunun güzelliği ya. Allah'ım çok güzel. Kalbim Ege'de kaldı derler ya. Hani bir söz var. Yok. Benim kalbim Datça'da kalacak. Varacağımız noktayı yavaş yavaş size göstereyim. Şu uçtaki tepeye gideceğiz. Orada kim bilir nasıl esiyordur rüzgar. Burada böyle Türkiye'nin en uç noktası. Şuradan da bakacağız herhalde. Bakalım güzel yerler var sanırım. Ay. Şimdi önümüze çıkan yer. Aa, kalenin surları görünüyor burada. Böyle surlar başlıyor zaten. Bu şekilde. Şu karşısı sanırım Yunan adaları mı acaba? Çok da emin değilim. Eşimin telefonu artık Yunan şeyi gösteriyor. Ne deniyor ona? Orta kapandı. Telefonu çekmiyor. Yunan tarafına geçmiş görünüyor. Ay harika. Allah. İyot kokusunu alıyor musun hayatım? İyot kokusunu alıyor musun? Şu mor çiçekler. Şu mor çiçekler. Şu mor çiçekler. Ay.
Tekrar ben geldim ama Fener'e ulaşamadan geri döndüm arkadaşlar. Buradan böyle nasıl göstereyim size? Şu tepelerden tırmandık, tırmandık. Çok az kalmıştı ama şurada yürüyen insanlar var.
Bak orada yürüyen bir insan var, gösterebilirsin. Bak gidiyorlar. Buralara kadar
Evet, oralara gidiyoruz. Yaklaştık. Ondan sonra kayalara çevireyim sizi. Ben artık gidemeyeceğim dedim. Geri dönmek istedim. Çocuklara da eziyet oldu. Aslında siz devam edebilirsiniz. Bırakmadılar beni geri yalnız.
Sen de orada yarı yolda beklerdin onları.
Beklerim dedim.
Ben yapmam. Çok kötü baba.
İstemediler.
Karanlık olacak.
Dönüşte karanlık olacak, sen korkarsın dediler.
Kötü yarın düşüp kayarlar.
Yok, kaymazdım da. Yani keçi patikası bile denmez.
Kötü.
Kayalara tırmanarak çıkıyorsun gerçekten.
Biri gelecek, yol vermeyecek, ayağa kayacak, bir şey olacak, yol vermeyecek.
Ondan sonra indik, buradan şey yapacağız.
Daha iyi.
Karar verdik. Güneşin batışını izleyeceğiz.
Arkadaşlar bir günün daha sonuna geldik. Biz eve geldik. Çok yorulduk bugün. Çok da güzel bir gün geçirdik. Hayatımın en büyük çılgınlığını yaptım. Dağlara tırmanaraktan.
Evet, ben de trafikte bisiklet sürmek diye düşünüyordum ama daha çılgınlığı da varmış. <laughs>
<laughs> Dağa tırmandık resmen. Şimdi eşim karpuz kesti. Tabakları, peyniri aldılar. Dışarı bahçeye gideceğiz. Orada karpuz, peynir yiyeceğiz inşallah. Evet, bahçeye çıktık. Herkese iyi akşamlar dileyelim. Biz bugünümüzü de böyle tamamlamış olalım.
Hayırlı akşamlar.
<laughs>
Dağlara o kadar çok tırmanmayın. Ya da ekipmanla tırmanın. Kamu spotu.
Kazasız belasız inşallah.
Safety first.
Evet. Tekrar bir başka vlogda görüşene kadar hoşça kalın.